Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Genel bir faldır, topludur. Kim açarsan onudur, onundur. Bu kaç senedir size emek veriyorum. Umarım emeklerin karşılığını siz de görürsünüz ve değer verirsiniz arkadaşlar. Bu falın sonunu görmek istiyorsan bu bakımın sonu YouTube'da görebilirsin. YouTube'da görürsünüz. Allah'ın izniyle bakalım fincanlarınızı size göstereceğiz. Siz de görün canım. İçini ve gösteririz. Gene kırmızı bir bardak. Yani size yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Yorumlara başlıyoruz. Hala eve dönmemişim. YouTube kanalda bulabilirsiniz. Falcı Anne. Size uyanı al, uymayanı evrene gönder arkadaşlar. Size zarar veren o zararı hemen aniden karşısına çıkmış canım. Bir görüyorsun birisinin burnu büyük bir kişidir. Üstünüze oyun oynamış ve üstünüze konuşmuş. Artık ne hakkında bir konuşma yapmış canım. Dedikodu olabilir, her şey olabilir. Yani bir şeyler konuşmuş hakkında, bir şeyler yapmış. Bir kişidir, eline kitap almış ve bu kitabın üstüne yemin ediyor. Ben bu filan şeyi yapmamışım. Yani gerçek söylüyor, inanabilirsiniz. Kitaba güven ve inan deme, yok öyle değil. Yani inanmasan çarpılırsın canım. Buna güvenebilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de. Dört kapınız var. Herkese bir şey uyan var. Size uymayanı evrene gönderin. Ve bir kapıda da bir misafir geliyor, kollarını açıyor. Böyle kapıdayken size sarılıyor ve özlemiş. Sanki bir kişi de arkasından bilmiyordun. Yani onu görünce sanki sapsarı kesiliyorsunuz. Bir sürü insanlar dizmiş, alay çekiyor, düğün var. Bir yerden de kalbin kırılmış, bir yerden güneş parlıyor gönlünden canım. Bir senin elinden güller var. Yola çıkmak istiyorsun, sevdiğin kişiye ulaşacaksın ve sevdiğin kişiye gidip sanki ona bu gülü vereceksin, gönlünü alacaksın. Ne yapacaksınız? Bir kişi size sanki dedikodu yapmış ya iftira atmış biri var. Bu bir yerden de çıkma sokaktasın, sanki çıkmak istiyorsun, çıkamıyorsun canım. Bir yerden bir ritüel yapıyorsun, kendini yıkıyorsun, kendini arındırıyorsun. Tertemiz bir ruh bedene gibi bir niyetin var. Artık bir şey yapmışsın, günahlardan affediyorsun kendini. Ne yapmışsın? Bir şeyler yapmaya çalışıyorsun arkadaşlar.
Bir kişinin iki yerden kalbi kırılmış. Yani iki yerden üzüntü çekmiş. Bu nedir? Bir üzüntü, bir sıkıntısı olmuş ve kalbi kırıktır. Sanki karşıdaki kişi onu kırmış ve ona saygısızlık yapmış biridir canım. Sıkıntın bir yerden böyle abartılı kalmış. Böyle bir kişi senin kalbini de kırmış ve üzüntüyü yaratmışsın canım. Bir de canım bir kişi seni kucağına alıyor. O kadar özlemiş ki böyle kucağına alarak seni böyle etrafından döndürüyor. Çok özlemiş bir kişidir. Acaba ne diyorsun? Ama seni özlemişim diyor. Seni çok düşünüyorum. Seni çok seviyorum. Bak buradan da iki tane e, balığınız çıkmış. Biri küçük, biri büyük. Bu iki balıklar Allah'ın izniyle yani maddi manevi yani bir destek göreceksiniz. Bir yerden bir para bekliyordun, o para gelecek size. Bir kişi oturmuş sanki günlük elindedir yazıyor. Bütün dertlerini, sıkıntılarını bak buradan yazıyor. Bu kişi yazdığı için sanki bu günlüğü saklayacak. Bir kişi de uzaktır nedir? Böyle yazıp saklayacak. E, kendine kaldıracak günlük yapmış bu. Bir adaklarınız var vereceksin canım. Ay yıldızlarınız çıkmış. Ay yıldız da çok güzel bir şey. Bir tek başına oturmuşsun bir salancıkta. Bu salancıktan sallanıyorsun. Gözün yolda, kulağın birisinde. Sevdiğim kişi nerede kaldı gelmedi çoktandır. Gözün yolunda gelemedi yani. Nereden gelecek, ne zaman gelecek merak ediyorsun. İki kişi seni seviyor, biri sevmiyorsun, birisini seviyorsun. Yani gönlün birisinden aklındaki kişi. O teki sevmiyorsun canım. Biri seni çok seviyor, elinde sanki sihirli bir değnek var. Bu sihirli değnek yani ne istersen hemen yapabilecek birisin. Ne istersen Allah izin verirsen hemen dilekleriniz gerçekleşir bir şeydir. Artık ne yapacaksan hemen Allah izin verirsen olacak diyelim. Neyse. Bir arkadaşlar bir taraftan da bir hayırlı iki kapınız var. Bir kişi bir telefondan kapıdan size haber geliyor. Bu haberi alıyorsunuz. Bu telefon bir yerden de kilitlenmiş, engelli görünüyor.
Telefonunuz engellenmiş. Bu engel ne zaman kalkacak çok merak ediyorsun. Hala engeliniz kalkmamış canım. Bir yerden bir davete gideceksin. Yani olgun bir kişi sizi davet etmiş ve sizi yani bir şeye eve davet etmiş. Artık bir yere davet etmiş. Sizi davet etmiş, gideceksiniz. Allah izin verirse. Ve sizin sevdiğin kişidir canım. Bir yerden oturmuşsun, çok üzgünsün. Sanki biri bir müjde sana getiriyor. Bu müjdeyi duyduktan sonra sanki böyle soğuk bir su, çok susamışsın da soğuk bir su böyle içiyorsun. Sanki bu soğuk suyu içtiğin gibi böyle için serinleniyor, için ferahlanıyor, için rahatlanıyor. Bu için rahatlandığın gibi biraz kendine de geliyorsun canım. Yani o müjdeyi aldıktan sonra rahatlıyorsunuz canım. Bir çoktandır beklendiğin o müjdedir sanki canım. Bir, e, iki, üç, üç tane de sanki güvercin, iki de serçe yoldadır. Size haber getirecek, müjdeler gelecek size canım. Bu serçeler, bir de güzel bir atınız var. Ata binmişsin ve mumunu yakmışsın. Böyle gidiyorsun, dua ediyorsun. Güzel hayatından bir evlilik, bir evlat sahibi, bir mal sahibi olabilir. Bunun isminden ne var bakalım. İsminden A harfi olan bir kişidir canım. Ya su isminden ya isminden, bu kişinin isminden çıkmış, bu geneldir. Demişim o yani alın o yeni evrene gönderin canım. Ve her cuma günü herkes için isteyen kişilere ismini söylüyor yorumlardan. Onların ismini yazıyorum. Kağıda koyuyor, kağıda yazıyorum. O tencerenin altına koyuyorum. Kurşun döküyorum. İsteyen kişiler bana söyleyebilir. Çocukları olmayanlar mum döküyoruz, şuma döküyoruz. O kırkları kaldırmak için. Yani isteyen kişilere yapıyoruz. İsteyen kişiler yorumlardan bana yazsınlar. YouTube'da Falcı Anne'de ben onlara yapacağım ve yardımcı olacağım. İsteyen kişiler de oradan benim e, numaram var, bana ulaşabilirler. Yani kim olsun, onların küçük, büyük, e, yaşlı, genç benim için sorun yok, fark etmez. Bütün hepimiz kardeşiz, havada, şey Adem'den olma, Havva'dan doğma, hepimiz bir kardeş olduğumuzu unutmayalım. Hepimiz kardeşiz canım.
Bir de bir yerden sanki ateşten yanıyorsun gibi cayır cayır. Kendini çok üzüyorsun, çok üzgünsün, çok sıkıntılısın. Ve kendini üzüyorsun canım. Böyle üzmemek için, bu sıkıntıda çıkman için yani sadece sabır edersiniz. Sabır etmezsen hiçbir şey hal olmaz canım. Bu sabır ederek yani her şey hal olur. Dört vakitin çıkmış bir yerden de dokuz vakitin çıkmış. Ay, hafta, gün olabilir. Allah izin verirsen bunlar hayırlı sayılardır. Bunlardan hayırlı müjdeler de gelecek size canım. Bir yerden sanki bir yatıyordun ama sanki hançerler batıyor vücuduna. Çok üzgün olduğu için canım, çok dert ettiğin için için kırılmış, uyku tutmuyor sizi. Uyku tutmayı diyorsun, uyku tutacak tutacak. Maalesef uyku tutmuyor çünkü çok üzgün, çok üzülüyorsun, çok kırılmışsın canım. Ve bunun için ha sanki hançerler saplıyor biri sana canım. Sayın arkadaşlar, elinizden gelene kadar sabırlı olun. Sabırlı olmazsan hiçbir şey olmaz, size söyleyeyim. Yani her zaman sabırsızlar bir şey diyorsun, hemen olsun, hemen kimse bir günden imam olmamış canım. Onun için size tavsiyem böyle rahat olun ki yani güzellikle geçsin sizin zamanınız hem hayatınız. Kendinizi paralasan da aynen olacak. Kendini üzsen de bir değişim olmayacak. Elinizden gelene kadar sabır edin. Çünkü bu sabırla her şeyi hal edebileceksin. Bir yere gitmişsin, sanki bir sepet elindedir. Ya meyve alacaksın ya meyve toplayacaksın, bir yoldasın canım. Yani neyse artık Allah'ın izniyle. Bu meyve ağaçları var. Meyve bir cennet bahçesinin müjdeleridir. Allah'ın sevdiği bir kapalı bir bayandır. Müjdeli haberleri gelecek bu kişinin. Ee, Allah'ın izniyle. Bir de canım sanki bir erkektir, yalnızlık çekiyor, yalnızdır. Yani gözü sürekli haberlerden, haber ne zaman gelecek, ne zaman oluyor, ne zaman ne olacak çok merak ediyor. Yani inşallah bu haber alırsınız. Yani fazla uzun sürmez bu haberin, e, yani duyacaksınız, kendini sıkıntıya koymayın. Allah'ın izniyle böyle biraz daha sabır edin. Her zaman söylüyorum, sabır sabır. Sabır olmasan olmaz canım.
Biri de kendini kelepçelemiş nasıl, yani sanki yalnızlık etrafını biri hapse koymuş, yalnız tek, tek üzgün, tek sıkıntılı. Bir deniz kızı çıkmış. Bu deniz kızı bir müjdedir. Hem maddi hem manevi. Allah izin verirsen hem maddi hem manevi bu haberi alacaksınız. Bir bayan, bir erkek bir bahçede, ikisi çoktandır konuşmadığın bir araya geliyorsunuz. Bir çocuğunuz da kız çocuğunuzdur. Aranızda duruyor ve aranızdan duracak Allah'ın izniyle. Bir bakalım, sanki sen bir kapıda bekliyorsun bir bayanı, gelmedi, olmadı, telefon etmedi ama önünler, önünden sanki böyle kurumluk, kurumluk var. Yani gidemiyorsun yanına, ulaşamıyorsun, yetişemiyorsun, olmuyor gibi bir durum. Bir yerden nazara gelmişsin, çok kötü nazar üstünde, böyle bu nazar sanki seni mahvetmiş gibi. Bu nazar denize vursun, bu nazar denizi ikiye ayrılacak bir nazardır. Çok kötü bir nazardır. Bu bayanın gözleri renkli çıkmış birisinidir. Yani renkli gözlü bir bayandır canım. O renkli gözlü çok gerçekten nazarları çok kötüdür. Çünkü böyle bir hemen silah gibi vuruyor insana. Bir yerden de oturuyorsun, yalnızsın. Evde kimsesiz, yalnız genç birisin. Çok da güzelsin. Saçların kızıl uzun. Böyle tam beline geliyor. Bir bayandır. Bir sevdiğin yanında değil. Çok üzülüyor, çok ağlıyor. Gözü senin yolundan. Ne zaman geleceksin? Nerede? Ee, ne harfi ile K harfi çıkmış bir kişidir. Yani bunun isminden, Yasu isminden arkadaşlar. Böyle bir bayan ismini söyledik. Biri böyle dua ediyor, mum yakmış Allah için. Sevdiğin kişi ne zaman gelecek? Dualar içindedir bu kişiler. Biri de elinden sanki ay yıldız var. Böyle adımlar atacak. Yani bu adımlar atacak, bir erkeğe atacak. Bu erkeğin de isminde B harfi olan biridir. Yani harf, B harfi olan bir erkeğin isminden canım. Artık e, bu kimse diyelim. Arkadaşlar bir yerden bir erkek oturmuş, sanki böyle emir vererek, patronunuz olabilir, şefiniz olabilir, müdürünüz olabilir. Çok sert bir bakışı var ama çok iyi yürekli, merhametlidir de. Ne kadar sert bakışı var da o kadar yumuşak yüreği de var bu kişinin canım.
Bir bayan gerçekten ona tavus kuşu çıkmış ve temiz kalpli, iyi yürekli. Hem maddi hem manevi zorluktasın. Bundan çıkacaksın arkadaşlar. Görüyorsun bardağım benim önümde. Böyle büyük bardakta ama koyuyorum böyle, kaldırmama gerek yok. Bir merdivenler çıkmış, iki merdivandır. İki merdivenden çıktıktan sonra Allah'ın izniyle yani nedir başarıyorsun. Büyük bir kule çıktı. Sanki bir kuleye çıkacaksın ayrı bir yerden. Oradan paralı senle bir kişi birlikte bir yere gidiyorsun. Sen bir uçurumun başındasın, bir de yalnızlık çekiyorsun. Kimse de diyorsun minnetini istemiyorum, kimse yanıma gelmesin, kimseyi görmek istemiyorum. Yani her şeyden böyle pes ediyorsun, her şeyden e, yani bir şey sorun ediyorsun canım. Bir kelebekler uçuyor canım, bir de hayırlı müjdelerim var. Bir çok güzel süslemişsin hayatından, böyle duruyorsun canım. Bir de sanki ne zaman olacak bir hayatından bir şey düşünüyorsun. Sanki bir kişi hayatını bağlamış ve sanki ellerini kollarını bağlamış bir kişi. Ne zaman açılacak, ne zaman gelecek, ne zaman olacak çok merak ediyorsun. Allah izin verirsen kısa zamandan olacak. Bir kişidir, hamiledir. Allah hayırlı evlatlar versin canım. Bir bakalım tabağınızda ne çıkacak arkadaşlar. Gözyaşlarınız dökülüyor. Şırıl şırıl gözyaşlarınız dökülüyor. Ve sanki hem temiz gözyaşınız var hem de çok kötü ağlamışsın da, sızlamışsın da, kendini paralamışsın. İki vakitiniz çıkmış, bu iki vakitte Allah izin verirsen iyi haberler olacak ay, hafta, gün. Bir de seher vaktiniz çıkmış. Bu da önünüzden bir aydınlık olacak arkadaşlar. Bir seviyor, sevmiyor söylüyorsun. İkiniz de evlisiniz. Yani sen de evlisin, bu da. Yani <clears throat> biraz sanki yasa aşk gibi görüyorum. Biraz zorluktur. Biri arkasını size döndürmüş ve gitmiş. Yani sanki küsmüş ya hangi vesaire gitmiş. Bir yılanın kapının ağzından görüyorsun sizde. Kapının ağzından yılanın var canım. Bir de kuşun var kapının ağzından size selçe de haber getirecek. Bir telefon haberinizde var. Gene iki nazar var bulunuyor. Biraz boşluktasın canım.
Biraz boşluktasın. Ne zaman bu boşluktan çıkacaksın? Siz de düşünüyorsun. İnşallah hayırlı bir zamandan, yakın bir zamandan bu boşluktan çıkarsınız. Bak temiz gözyaşın iniyor. Tertemiz bir gözyaşındır. Ve sıkıntılı sıkıntılarını hepsini döküyorsun ve döküp gidiyor. Kalmıyor. Böyle döküldü. Biri oturmuş. Ondan özür dileyeceksin ve özür diliyorsun bu kişiye. Özür dileyeceksin. Deven de kapının önünde. Bu deve sana hayırlı müjdeler getiriyor. Hem maddi hem manevi bu deve size hayır getirecek canım. Bir sıkıntın etrafını sanki duvarlar örülmüşsün. Bu sıkıntılardan kurtulmak istiyorsun. Yani nasıl kurtulacaksın? Çıkmaz sokakta gibi kendini hissediyorsun. Bir kişinin böyle belini tutmuşsun kendine doğru. Bu erkektir yapan. Kendine doğru getiriyor. Diyor beni düşün, beni anla, beni düşün. Yani beni anla, beni düşün. Bu ona dönmüyor gibi. Böyle sanki ona diyor bana dön, bana bak. Bir şeyler söylüyor ama onu hiç dinlemiyor gibi bir durumdadır canım. Böyle duruyor ama dönecek bir kişiyle bir yolculuk yapacaksınız ama şimdilikten değil. Uzun bir yolculuğunuz çıkmış. Bir telefon haberiniz de kapının önündedir, duyacaksınız. Hayırlı günler, hayırlı geceler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Dua ederim size.